Kalem yani. Kalemsiz çizim mi yapılır?
Hala ne arıyorsun çok merak ediyorum.
Hatta çizecek olduğumuz Cin Ali. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, çocukluğuma geri döndüm. Evet, ben çok mutluyum. Evde, karantinada çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü hiç canım sıkılmıyor. Çok mutluyum. Neden? Çizim yapıyorum, boya yapıyorum, oyuncaklarımla oynuyorum. Ortalığı toparlıyorum, dağınıklıklarımı düzenliyorum. Gelecek için planlar yapıyorum. Sizler neler yapıyorsunuz? Neden güldün?
Gelecek için planlar yapıyorum.
Daha okulumu bitireceğim. Evet, daha ben de öğrenciyim biliyorsunuz. Okulumu bitireceğim. Okulumu bitirdikten sonra ne mesleği seçeceğime karar vereceğim. Onunla ilgili bir Ar-Ge çalışması yapacağım. Ne kadar kazanıyorlarmış, ne, ne kadar geliştiriyorlarmış kendilerini, ne kadar para kazanıyorlarmış o işten.
Ar-Ge araştırma geliştirme.
Mesela arkadaşlarım böyle planlarım var. Sizler neler yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ay gözüme de bir şey oldu Buse'cim. Peki dünkü çekilişe katıldınız mı arkadaşlar?
Bence kaçırmayın. Devasa Türkiye'de olmayan bir Barbie.
Barbie, evet. Niki. Benim e, yakın arkadaşım Niki. Evet, dev bir e, Barbie çekilişimiz var. Sakın kaçırmayın deyip hemen.
Şimdi hemen başlıyoruz. Bugün challenge'da Cin Ali çizme challenge yapıyoruz.
Evet, gözünü kapatıyorsun.
Woohoo!
Bir.
Kitap seçiyorsun ilk önce.
Evet, önce kitabını seçiyorsun.
Arkadaşlar bu kitapları biz İstanbul'da bir gün annemle gezintiye çıkmıştık. Bir baktık ki karşımızda bunu gördük. Annem ağla ağla ağla. Bu benim çocukluğumun kitabı. Çocuğum da okusun. Aldık Poyraz'a getirdik. Hepsini bir çırpıda bitirdi. Biz dedik ki neden bunun challenge'ını yapmıyoruz? Çünkü içindeki resimler çok güzel, çok yaratıcı.
Çocukken atı çizmeye bayılırdım.
O yüzden şimdi Cin Ali resim çizme challenge yapıyoruz.
Evet.
Önce gözünü kapatıyorsun. Aç gözünü. Heh. Boya serbest. Tek bir şartımız var, kalem kullanmak yasak.
Ah, evet.
Onun dışında üç dakikamız var. üç dakikada seçtiğin kitabın içinden seçtiğin sayfanın resmini çizeceksin. Kapat gözünü. Şöyle yapayım ben sana, şöyle yandan seç.
Renk sor bana. Renk, renk söylüyorum.
Tamam tamam güzel, kapat gözünü.
O zaman gözü kapatmaya gerek yok ki zaten renkleri söyledikten sonra. Bir kendi aramızda anlaşalım arkadaşlar. Tekrar geri döneceğiz videoya.
Bir de rengi nasıl söyleyeceksin? Biliyorsun ki hangisinin hangi renk olduğunu.
İşte evet.
<laughs> Hayır, kapat gözünü. Ee, bir mi, iki mi, üç mü, dört mü?
<laughs> Tuzağa düştün, kabul et.
Evet. <laughs> Düştüm. Kapat gözünü.
Kapalı gözüm.
Bir mi, iki mi, üç mü, dört mü?
En sevdiğim rengin mor olduğunu biliyorsun.
Ya! Kapat gözünü.
Kabul et.
Bir mi, iki mi, üç mü, dört mü?
Yani ben sarı gelmesin.
Ya hadi.
Tamam tamam. İki.
Ya. Mor geldi.
Yaşasın. Demek ki challenge'ın sonu belli olmuştur.
Evet.
Kazanan belli arkadaşlar. Şurada sonu.
Sayfa sayısı söylüyorsun. birden on altıya kadar.
Ha. Bir daha şöyle bir bir daha şöyle üfürse de bir Buse'cik.
birden on altıya kadar. birden on altıya kadar.
on iki.
on ikinci sayfa. Dırırırım.
Boş mu yoksa?
Dırırırım.
Boş yok değil mi burada? Boş yok, boş yok.
Dırırırım. İşte bu topaç çeviren Cin Ali ve arkadaşları.
Of, ama ben at istiyorum. Hayır, atlı sayfa, atlı sayfa, atlı sayfa.
Hayır, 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 hayır.
Ajinali'nin atını, atlı sayfa, atlı sayfa.
Çok zor geldi yalnız topaçlı sayfa. Evet, sen bunu çizeceksin. Sıra bende. Karıştır bakalım.
Atlı sayfa istiyordum. Cinali'nin atı sadece buradaymış. Tamam. Bir, iki, üç. Bir senin taraf.
<laughs> İki.
<laughs> Gözüm açıktı ki zaten.
Yani hiç önemli değil çünkü bilemeyecektim.
<laughs> Evet, sayfa sayısı.
Söyle.
üç diyorum. üç sayfası diyorum.
Bir, üç, ha.
Hayır, alttaki numaralara göre. Bak numaralar var.
Ha. Üç işte. Wow, yaşasın.
Ah, çok zor.
Teyzesi, anası, babası.
Bakın Poyraz yazmış. Ömer, Cinali, hala, anne. Evet.
Wow, boşluk doldurmacalar da var.
Ay çok zor.
Buse'cim ben de şunları doldurabilir miyim? Bu Cinali, bu Topaç.
Bu nasıl Cinali ya? Cinali şapkalı olandır.
Cinali'nin arkadaşı Ömer.
Değilmiş, Can'mış.
Aa, önce okumam lazım. İşte böyle ezbere, ezbere yapılmaz işte.
Çetin varmış, Kaya varmış. Evet.
Bir şey layıkıyla yapabilmek için onu iyice incelemek gerekiyor.
Süremiz gelsin.
Süremiz burada ve benim bir uğrum var. Uğurum bugün Baby in the Wood benim partnerim olacak.
Benim de bugünkü uğurum saat. Bugün daha erken çekiyoruz. beş on bir. Hadi başlayalım. Şimdi dört dakika süremiz var demiştim. üç, iki, bir başla. Ben keçeli kalemle yapacağım çünkü tam keçeli kalemlik hem de siyah keçeli kalemlik bir resim.
Ben tabii ki de bu boyalarla yapacağım. Çünkü tam bu boyalar, çünkü tam böyle.
Yalnız on, on saniye geçti, hala başlayamadım.
Evet, çok zor çünkü. Ta hepsini mi çiziyoruz?
Evet.
Yazılarda yazıyor muyuz?
Hayır.
Ya Buse'cim bir espri vardır derler. Cireli bile çizemem yani. Çöp adam bile çizemem derler.
Evet.
Gerçekten biz o kadar profesyonel güzel güzel resimler çizip tablolar böyle sanat eserler çıkartırken sanırım şuncağızı yapamayacakmışız gibi geliyor.
Ah!
Çok korkuyorum.
Yaparız yaparız.
Hiç estetik değil yani. Ben daha çok sanatsal işleri seviyorum. Bu nedir böyle?
Ya oho.
Bitti, benim bitti. Yani keyfen yapıyorum şu anda tamamen can sıkıntısını yani bitirdim de arkadaşlarımı öyle can sıkıntısından dolduruyorum. Çoktan zaten başarıyla resmi tamamlamış bulunmaktayım. Cin Ali de üzerime yoktur. Çünkü Cin Ali'nin bütün serisini çocukken okumuşluğum var arkadaşlarım. Hadi beni tebrik edin. Evet. Ay, çok mutluyum. Çok güzel oldu, öyle değil mi? İşte resmim de buydu arkadaşlarım. Evet. İyi butonda çoktan yerimi aldığımı düşünüyorum. <gasps> Yalnız, yalnız olmuş mu? Olmamış. Bak adamcağız şuncacık on beşe on beş bir resim kağıdının üzerine, hatta yarısına bile o kadar güzel betimlemiş ki bakınca hikayeyi anlıyoruz.
Evet. Sıra ikinci turda. Kapat gözlerini anneciğim. Dur. <laughs> Anında da kapatılmaz ya. Dur bir geçseydin.
Ama ya kapatmadım, tamam, ben kurallara uyarım, söyleneni yaparım.
Tamam.
Şimdi bunu kaldırıyorum.
Evet. Hayır, ben aldım onu.
Ha, tamam tamam.
Aldım aldım. Birden dörde kadar bir sayı söyle.
dört.
Dur bir dakika. Ben de dizememiştim. Özür dilerim. Şimdi bir şeylik olmasın.
Tamam. üç o zaman.
Birden dörde kadar bir sayı söyle.
Tamam, iki dedik o zaman.
İki. Aç bakalım. Bunu aldın.
Wow. Wow.
Şimdi bir sayı söyle. Birden on altıya kadar.
Yine iki diyorum. iki olmaz. Ee, on.
iki olabilir. iki var. Evet. File, teyze, Nermin.
Hayır iki, iki olmaz ya. Olmaz iki.
Hayır, hayır.
iki, iki olmaz.
Efsane.
Hayır hiç de bile.
Arkadaşlar o kadar çok karakter var ki bakın. File var. Teyze, Nermin, Mehmet. İçeride Cinali var. Cinali'nin perdesinin gülleri var. Ağaç var diye. Oho. Senin için çok zor dostum. Evet, sıra bende. Kapattım gözlerimi.
Kapat gözlerini. Bir sende üç bende.
iki.
Al bakalım.
Ve ikiden de iki istiyorum.
Al bakalım. Biraz önce benim topacım. Topaç kitabım.
iki. Woohoo! <laughs> Çok kolay bir resim ya.
Öf ya. Topaç çok kolaymış gerçekten. Topaçı biraz önce beğenmemiştik ama.
Evet.
Yeter artık hadi.
Bitti.
Aa, mahsus verdi yoksa geri elimden alırdı.
<laughs> Yeter artık, yeter artık, yeter yeter.
Aa, evet ben çok başarılıyım.
Hiç ya ya ya.
Neden biliyor musun? Kitabımızın konusu Cin Ali. Bak Cin Ali'yi çizdim.
Ah!
Diğerler olmasa da olur.
Ah!
Olmasa da olur. Fileyi mileyi ne yapayım ben ya? Ağacım burada. Evim burada.
Ya bu kadar mı aynısı olur? Buse abla, Cinali çizme kursuna mı gittin ya? Cinali çizme kursuna mı gittin ya Buse abla?
Bakar mısın? Milimetrik olarak ayarlamış olduğum resim sayfamda çok profesyonelce yerleştirmiş olduğum Cin Ali'nin evi temalı fotoğrafım. Misafirler daha gelmemişler.
Bir kere üç, üç tane kişi eksik.
Pencerede bekliyor misafirlerini. Dört gözle göz yollarda kalmış, daha misafir yok ortalıkta.
O zaman birinci sayfayı seçseydin, ikinci sayfayı seçmişsin, olmamış. Yani şimdi bu demek oluyor ki bu challenge milimetrik çizme yarışması değil, dört dakikalık çizme yarışmasıydı. Yani zaten kazanan belli bu turda. Evet, iyi butonuna gerek bile yok. Sıra üçüncü turda tekrar gözümüzü kapatıyoruz ve son turda. Tüm kozlarını kullan anne. Çünkü şu an bir biriz. Çünkü şu an kapak çizeceğiz. Başka şansın yok.
Kapak mı? Pencere kapağı.
Hayır. Dört kitap arasından birini seçeceksin ve kapağını çekeceksin.
Kitap kapağı. Kitap kapağı.
Yani bu demek oluyor ki renklendirilmiş.
Wow. Renkli çizeceğiz. Ay çok heyecanlı.
Kapat gözlerini. Bir, iki, üç ve dört.
Üç.
Vay be. Moru kaptım.
Ay gene mi topaç?
Evet.
Topaç.
<laughs> Evet, şimdi sıra bende.
Aynen bu kapağı çizecek misiniz? Çok boş zaten, çok boş, çok güzel. Harika.
Kapattım gözlerimi.
Bir, iki, üç. Evet. Bir sen taraf.
Bir, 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 bir.
Al.
Aa!
Wow. Yaşasın. Kaç kafa var orada?
Çok kafa var.
iki, dört, beş arkadaşımız var orada. beş arkadaş. Ben de sadece iki tane insan var. Çok güzel. Hadi bakalım da.
Oh my god.
Hadi bakalım.
Ve dört dakikamız var. Benim beş kafam var. Çok.
Hadi bakalım. Ama şey, bu sefer sen tolerans göster. Ne, siyah mı istiyorsun?
Hayır.
Tamam, ben istiyorum.
üç, iki, bir, başla.
Bitmek üzere. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bitti.
Bitti, benim de bitti. Bitti de nasıl bitti?
Oh.
Aynısı olarak bitti.
Berbat.
Aynı, nasıl, neresi berbat bak.
Bu kadar küçük ya bir kere şu resme bakın arkadaşlar.
Kapak.
Bakın hatta şöyle bak, şöyle bakın.
Evet. Ama kapak dedik bak.
Bakın bakın bir dakika bir dakika. Bak, bakın gör, görüyor musunuz?
Tam baktık.
Yani şu resmin içine gireceksiniz. Bakın şimdi. Bakın. Tararara.
Bu ne ya?
Bak şu bir şuraya bakar mısın?
Sana yani resim dersinde değiliz ki arkadaşım yani.
Dur. Bak şuraya bak. Şşt.
Resim dersinde değiliz ki.
Şuraya bakar mısın? Buraya değil, buraya değil. Şuraya bakar mısın?
Evet, bu ne?
Ne kadar güzel ve gerçekçi.
Tam da ben sana bir resim ödevi vermedim ki.
Kapağı yap dedin.
Kapak işte, kapak kapak kapak.
Kapak resmi. Kapak resmini bu kağıda yap.
Ama ben de kapağı yaptım işte bak, direkt bunun altına böyle. Bak şimdi ben ne yapacağım biliyor musun sana? Bütün on altı sayfanın hepsini şuraya yazacağım. Bunu da böyle başına böyle zımbalayacağım. Al sana Cinel'in topacı kitabı işte.
Arkadaşlar uzaktan bakınca da resmen bir tablo alın, bunu duvarınıza asın. Bak bak bak.
Nesini asayım ya?
Uzaktan bakar mısın?
Hayır hiç.
Ya da şu, şuradan bakar mısın?
Hiç as.
Şuradan bakar mısın? O kadar gerçekçi, o kadar güzel ki buradan bakınca.
Hayır. Hayır. Ama amacımız bu değildi. Kapak çizmekti.
Amacımız buydu.
Ben şimdi buna bakınca bu senin çöpten adamdan çizdiği bir resmi olarak görüyorum.
Hiç de bile.
Hayır öyle. Öyle.
O madem kapak yaptın, nerede senin başlığın?
Vaktim olmadı şekerim.
Bize ne?
Evet. Şimdi veda zamanı o zaman.
Gayet de güzeldi. Hadi gel bir fotoğraf alalım.
Wood and the Babe.
Evet, ne diyor desem partnerinle yaptığın Baby in the Wood resmin mi?
Babe in the Wood partnerimle beraber yapmış olduğum Cinel'in topacı çalışmam böyleydi.
Ha.
Şimdi veda zamanı arkadaşlarım. Yarınki konumuzu sizin belirlemenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın istiyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın diyorum. Hoşçakalın.